Nella civilizzazione islamica la calligrafia ha sempre ricoperto un ruolo di primaria importanza, al punto di essere considerata una vera e propria forma di arte.
Internazionale d'Arte e di Cultura dell'Islam.
Kültürler arası yakınlaşma işte böylesi sergilerle daha da hız kazanacaktır ve kültürler arası diyalog böylesi sergiler.
La calligrafia musulmana scrive spesso il nome di Maometto e ci vuole eh, per una tale scrittura del nome solamente la linea di tre lettere diverse, il Mim, M per Maometto, un H, un tipo di H, e il Dal, il D.
Bu e, sergiye gösterilen e, alakadan fevkalade hoşnutum. Anlaşılıyor ki biz doğru değerlerimizi, doğru sanatımızı, geçmişteki o satileşmemiş fakat derinlerde var olan manevi hayatımızı uluslararası ortamlarda ifade edecek olursak bunun değerlendirilmesi, buna olan alaka fevkalade fazla olacaktır. Hilyeler, yani Hazreti Peygamber'in tasviri olan bu hat sanatı örnekleri ilk defa olarak Avrupa'ya geliyor ve ilk defa olarak Roma'dan, yani Hristiyan dünyasının merkezi olan Vatikan'dan başlıyor, kendisini ifade ediyor. Bunun çok değişik, çok farklı manaları olabilir. Ben bunu e, medeniyetlerin ve kültürlerin kendileri arasındaki diyalog bakımından anlamlı olduğunu düşünüyorum ve kendi medeniyetimizin şahsiyetiyle, onurla, haysiyetle ifade edilmesinden büyük haz alıyorum.
Şimdi sergide otuz adet hilye-i şerifimiz var, seksen adet de tesbihimiz var. Bu hilyelerden beş tanesi Osmanlı dönemine ait hilye-i şerifler. Meşhur Hattat Kazasker Mustafa İzzet Efendi'nin iki adet hilyesi var. yirmi beş tane de yaşayan çağdaş hat sanatçılarına ait eser var. Aynı zamanda bu hilyelerle beraber hem Osmanlı dönemine ait hem de günümüz tesbih sanatçılarına ait seksen adet de tesbih, değişik malzemelerden yapılmış seksen adet de tesbihimiz var. Kısmet olursa bundan sonra Londra'da, Paris'te, Viyana'da ve daha sonra da Dubai'de, Tahran'da, Kahire'de, Şam'da ve en son Medine-i Münevvere'de bu sergiyi tekrar etmeyi düşünüyoruz.